Siberakademi nokta net'ten merhaba arkadaşlar. Yine bir Java eğitim videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda e, döngülerle menü yapmayı göreceğiz. Menülere geçmeden önce öncelikle biraz şu static keyword'üne birazcık değinmek istiyorum. Hatırlarsanız biz e, insan class'ının e, sayı say veya selamla metotlarını main class'ından e, şu şekilde çağırmıştık. Yani burada bir başka class'ın, insan class'ının e, new diyerek yeni bir objesini new komutuyla yaratarak ve o objeden o class'a ulaşarak o metodu çağırmıştık. Burada metodumuz parametreliydi. Dolayısıyla parametre yollamış olduk. Şimdi diyelim ki şuradan selamla metodumuzu alalım mesela. For örnek class'ında kullanalım. Veya burada da kullanabiliriz. Sorun değil. Şuraları bir silelim. Kalabalık etmesin. Evet, şimdi main metodundan sonra burayı yazdık. Ee, daha doğrusu şurada kullanmayalım. Yok, burada kullanalım, tamam. Şu name'i bir silelim. Onunla şimdilik bir işimiz yok. Evet, şimdi normalde aynı class'ın içinde olduğu için bu metodu normal e, bir obje oluşturmadan yazıp çağırmayı bekleriz. Ama böyle yaptığımızda bir hata alırız. Bu hatanın nedeni bu çağırmak istediğimiz fonksiyonun, pardon metodun e, statik olmamasından kaynaklanır arkadaşlar. Statik yapmazsak e, bu class'ın içinde o metodu şu şekilde çağıramayız ve obje oluşturmamızı ister. Statiksiz deneyelim. Bu da aslında saçma bir şeydir. Mesela bu class'ımızın ismi neydi? Test. Test class'ından T bir şeklinde new komutumuzla bir objesini oluşturalım. Gördüğünüz gibi hata verdi bu haliyle. Ee, ve T bir nokta selamla diyerek bu e, metodu çağırmış olduk. E, ama bu düzgün bir kullanım değil tabii ki de. Eğer aynı class içinde bir metodu çağırmak istiyorsak metodu statik yapmamız yeterli olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi burada da main class'ımız statiktir. Bunu sildiğimizde Ee, şu anlık bir hata gibi görünmese de programımızı çalıştırdığımız zaman e, gene bir hata almalı. Çünkü en son for örnek e, main class'ını çalıştırdı. Biz buradan test main class'ımızı seçelim. Bir hata ekranı karşıladı bizi. Burada e, tanımlanmış bir main metodun bulunmadığına e, dikkat çekiyor. Kırmızı bir hata ekranı. Statik yapmazsanız program e, main'i görmez ve onu normal bir metot olarak tanımlar. Yani string argument dizisi ne kadar parametre olarak alsa da, bu bir main e, metodu gibi görünse de statik olmadan program bunu göremez arkadaşlar. Ve ayrıca e, şu class'ta deneyelim mesela çağırmayı. Gene bir metodun üstünde çağırmayı deniyorum. Selamla metodumuzu. Gördüğünüz gibi aynı hata burada da geçerli. Ama burada metoda statik e, yazdığımda hata hala devam edecektir. Bunun nedeni ise statik olan metodun e, içindeki ifadelerin de statik olması gerektiğidir. Burada gördüğünüz gibi name'in üzerine geldiğimizde bir hata çözümü öneriyor bize. Ve name e, variable'ının e, türünü statik yapmamızı istiyor. Gördüğünüz gibi statik yaptık. Burada bir hata daha devam ediyor. Önemli bir şey değil. Yani önemli bir şeyden kastım, e, bunları geri alalım. Yani statiği bilmiş olmanız tabii ki fayda sağlar ama eğer e, bir çağırma işleminde, herhangi bir çağırma işleminde bir statik eksikliği yaptıysanız az önce gördüğünüz gibi Java bunun eksikliğini bize hata çözümü olarak bildirmekte ve ona tıkladığımız zaman e, hatamız giderilmektedir. Fonksiyonumuzu silelim artık, onunla işimiz kalmadı. Silelim. Ve şimdi diyelim ki bir e, programınız için menü yapması, yapmak zorundasınız ve bunu nasıl yaparsınız? Birazcık da ona değinelim. E, menüler için ekrana bir string hali şeyi yazdırıyorduk. Diyelim ki birinci işlemimiz arama olsun. Bunu kopyalayalım. Ve dört tane işlem yaptıralım. İkinci işlemimiz ise kaydet butonu olsun. Üçüncü işlemimiz ise ne olsun? Yükle işlemimiz olsun. Dört de menüden çıkış olsun.
Gördüğünüz gibi bunlar ekrana direkt olarak yazdırılacak ama bu menünün bir tekrarlanabilir bir hali yok. Yani bu program biz kullanıcıdan bir veri alsak bile tek seferde çalışır. Bunu biz ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki de bir while'ın içine almamız gerekiyor. Öncelikle bu arada bunu main class'ında yapmayalım. Menü genelde güzel bir metot olarak yazılır. Static diyelim ki <coughs> main'den çağırmamız kolay olsun. Ve menü. İçine bir parametre alacak mı? Almayacak. Sadece e, değerleri yazdıracağız ekrana. Burayı aynen alalım. Ve şimdi e, bir döngünün içine sokmamız gerekiyor bunu. Bu arada scanner'ı unuttuk. Scanner yaratıyorum hemen bir tane. New scanner ve system in. Evet. Ee, kullanıcıdan aldığımız bir değer olarak da seçenek diyelim, option. Ee, integer seçenek ve taratalım next int'le. Evet, şimdi menümüz ilk haliyle hazır. Ee, ama bunu döngünün içine hala sokmadık. Şimdi bir while yazalım. Ee, while'in yapısı böyleydi kullanımı arkadaşlar. Buraya biz durum olarak neyi yazmalıyız? Kullanıcının gireceği bir, iki, üç, dört ile ilgili bir şey olması lazım. bir, iki, üç, dördü de biz seçenek olarak alıyorduk. Dolayısıyla biz bu seçeneği öncelikle dışarıda bir sıfır atamamız gerekiyor. Ee, yani buradaki duruma girebilmesi için. Yani while bir döngü ve bu döngünün blokları arasında tanımlanırsa eğer bu döngüden çıkınca seçeneğe ulaşamayız. Dolayısıyla şunu artık silelim. Bunları da döngümüzün içine alalım. Ve seçenek çıkış e, komutumuz kaç? dört. dörde eşit olmadığı sürece bu döngüyü yap diyelim. Ve bu şekilde çalıştırdığımız zaman e, metodu çağırmadık tabii ki. Menümüzü burada çağıralım. Evet, bu şekilde olduğunda biz her herhangi bir e, seçeneğe bastığımız zaman gördüğünüz gibi burada da program çalışır durumda, hala durdurulmamış. Herhangi bir e, seçeneğe bastığımız zaman e, menümüz tekrar yenileniyor. Bir, yani iç içe menülerde bu özelliği kullanabilirsiniz. Ama dört dediğimiz zaman e, programdan çıkışı sağlıyor ve gördüğünüz gibi konsolumuzda da e, durdurma işaretimiz gitti. Yani programımız durdu.
Evet, şimdi e, döngümüzü kontrol edelim. Yani bire bastığında bir arama işlemi gerçekleştirsin. Bunu sağlamak için if bloklarımız devreye girecektir. Burada seçeneğimiz eğer bize bire eşit gelirse burada arama işlemleri yap şeklinde. Hatta biz bunu ekranımıza şöyle şimdilik görme açısından yazdıralım. Arama işlemi yapıldı şeklinde bir uyarı yazdıralım. Burada büyük projelerinizde işlemlerinizi tabii ki yapacaksınız arkadaşlar. Atıyorum bir dosyadan okuma işleminiz olacak. Dosyadan okuttuktan sonra e, bu dosyanın içinden bir kelime arama olacak. E, burada iç içe bir ton if yazacaksınız. Diyelim ki bire bastığında arama bloğunun içine girdi ve aranan kelimeyi bir parametre olarak aldınız ve kelime dediniz. Kelime e, dosyadan okunan, şu an tabii onun kodlarını işlemedik. E, ama şöyle diyelim, oraya yorum satırı olarak anlatayım. Dosyadan e, okunan bir değere eşit mi şeklinde. Bunu for döngülerinin içine alarak burada e, belki de yüz satır bir işlem yapacaksınız. Şimdilik ana hatlarıyla e, ben böyle anlatıyorum. İleride zaten daha büyük bir program yaptığımızda göreceksiniz. Şu anki amacımız ana hatlarıyla bir menü oluşturmak. İkinci seçeneğimiz olan seçenek diyorum. Burada da e, neydi? Kaydetme işlemi yapıldı. Bunu da ekranımıza bastıralım. Kaydetme işlemi yapıldı. Evet, üçüncü seçeneğimiz olan yükle. Seçenek eşit eşit üç ise buraya gir ve yükleme işlemi yap bana. Yükleme işlemi yapıldı uyarısı. Şu an başka bir seçeneğimiz olmadığı için bizim dört seçeneğimiz vardı. Ve dördüncü seçeneği de bir else if yazalım arkadaşlar. Onda da bir uyarı çıksın karşımıza. <clears throat> Programdan çıkış yaptınız şeklinde bir uyarı çıksın. Şimdi e, kullanıcının karşısına dört tane seçenekli bir menü çıkardık ama kullanıcı e, beşi de girebilir buraya veya başka bir e, sayı da girebilir. Bunların kontrolünü sağlamak için de bir else yazıyoruz. bir, iki, üç, dördü sağladığında bu else ve else if bloklarına girecek. E, beş veya sıfır girdiğinde ise burada şöyle bir Hatta burada bir kod göstereyim ben size. Şu şekilde bir kodumuz var arkadaşlar. Ekrana kırmızı hata penceresi e, çıkarıyor. Burada yanlış giriş yaptınız şeklinde bir uyarı çıkarırsanız e, kullanıcının karşısına, o da tekrar menüde doğru giriş yapmasını sağlayacaktır. Burada tabii ki yanlış giriş yapınca şunu yap şeklinde kodlar da olacaktır. Onlara da ilerleyen zamanlarda değiniriz. Bu haliyle programımızı bir çalıştıralım. Bir diyelim, arama işlemi yapıldı şeklinde uyarıyı aldık. Tabii şu satırda dediğim gibi normalde işlemleri yapıyor ve arama işlemi yapıldı şeklinde uyarıyı çıkarıyor karşımıza. Biz şu an sadece uyarı kısmındayız. Ve ikiyi deneyelim. Kaydetme işlemi yapıldı. Yükleme işlemi yapıldı. Programdan çıkış yaptık. Gördüğünüz gibi programımız durdu. Ve bir de şimdi tekrar çalıştırıp beş girmeyi deneyelim. Ve yanlış giriş yaptığınız şeklinde kırmızı bir yazı çıktı karşımıza. Normal yazılar system out print ile system E R R ise, yani error kısaltması olarak gelmektedir. Kırmızı yazı olarak ekranımıza yansımaktadır arkadaşlar. Evet, şimdi bir de bu menüyü switch case e, döngümüzde yapalım arkadaşlar. Switch case de tıpkı while'e benzer. Daha doğrusu while'ın içindeki e, if bloklarıyla beraber şu haline benzer bir döngü yapısıdır. Bunu da isterseniz şu main class'ımızda deneyelim. Öncelikle bir yapısını görmek için e, Eclipse'in kütüphanesine basalım. Gördüğünüz gibi burada bir key value değeri alıyor ve bu değerin e, ihtimallerine karşı case yaratıyor. Bu break komutunu e, unutmayalım. Birazdan değineceğiz arkadaşlar. Bir de e, while'ın içindeki else bloğu gibi default bir e, bölüm var. Şimdi bunun içini bir boşaltalım ve biz kendimiz dolduralım. Neydi bizim e, kullanıcıdan aldığımız seçenekti ve sıfırdan başlatıyorduk. Hatta şuradaki kısımları aynen alalım. Sıfırdan başlattığımız menümüzü alalım. Ee, menümüzü tabii ki de dışarı yazmak durumundayız bu döngüde. Evet. Ve seçeneğimizi değer olarak alalım. Şimdi case bir durumunda, yani e, seçeneğimizin bir gelmesi durumunda ne yapıyorduk biz? E, arama işlemi yapıldı şeklinde Bir e, şey çıkarıyorduk karşısına kullanıcının. Evet. İkinci case'imizi yazalım. Buradan yazayım ben aslında. Daha hızlı olur. Kaydetme işlemi yapıldı. Ee, üçüncü case'imiz yüklendi diyelim. Ve son case'imiz çıkış yaptınız şeklinde idi. Bu haliyle gördüğünüz gibi bir hata yok programımızda. Deneyelim bakalım. Ee, for örnek main'imizi çalıştıralım. Bu haliyle bire bastığımızda gördüğünüz gibi arama işlemi yapıldı, kaydetme işlemi yapıldı. Bütün e, case'lerin içindeki durumları karşımıza çıkardı. Yani if'teki gibi burası e, bir geldiğinde sadece bunu gerçekleştirip döngüden çıkmadı. Bunun içinde e, switch case'in bir şeyi var. Az önce de gördünüz, değineceğiz demiştim. Break komutu. Bunu kullanmazsak e, buradaki case'lerin hiçbir amacı olmaz. E, olduğu gibi bütün kodu yazdırır ve çıkar. Peki buradaki break'i kullanalım ve bir yazalım. Bakalım nasıl bir şey karşılayacak bizi. Bir yazdığımız zaman arama işlemi yapıldı dedi ve işlemi durdurdu. Peki bunu tekrar çalıştıralım ve iki yazmayı deneyelim. Bu sefer e, ikiden itibaren bütün işlemleri yazdırdı. Yani burada bütün case'lerimizde break olması gerekli arkadaşlar. Olmazsa karşımıza bu tarz output'lar çıkabiliyor. Peki e, burada else bloğumuz vardı ve biz onu ne için kullandık? Yanlış giriş yapan e, kullanıcılar için kullandık. Karşısına bir hata ekranı çıkartıyorduk. Bunun için de son case'i yaz, yazdıktan sonra default şeklinde bir e, anahtar kelimemiz var arkadaşlar. Orada da system err'yi kullanalım ve yanlış giriş yaptınız diyelim. bire basıyorum. Arama işlemini yapıp programı durduruyor. Bunu gördüğünüz gibi while kadar kullanışlı bir şekilde e, sürekli döngünün içine alamadık. Her seferinde programı çalıştırmamız gerekli. Ve beş yazdığında da yanlış giriş yaptınız şeklinde karşımıza çıkıyor. Bunu nasıl kullanabilirdik? Bir haftanın günlerini yazdırmada kullanabilirdik. Buradaki system out'lara e, pazartesi, case ikiye salı şeklinde yazdırırdık. Hatta öyle bir örnek yapalım. Ee, orada da göstermek istediğim bir şey var aslında. Şunların içini, hatta buraları da silelim.
Yeni bir şey tanımlayayım burada. Günler olsun. Ve sıfırdan birden başlasın ilk günden. Buraya değer olarak günleri aldım. Şöyle düzenleyelim. Evet. Dördümüz var. Case beşimizi yazalım. Gördüğünüz gibi burada e, ilk beş case'e hiçbir şey yazmadım. Ve buraya bir system out atıyorum ve hafta içi diyorum. Hafta içi. İlk beş günümüz hafta içi günü olduğu için pazartesiden cumaya kadar e, bir ile beş arası bir değer girildiğinde bunların e, ortak, bu case'lerin ortak sonucu olarak şuradaki işlemi yapacaktır. E, bu şekilde de switch case'i ortaklanarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, bu arada şu e, kay-, kayan satırları düzeltmek için veya e, statement'ların e, düzgün durması için veya e, yeni bir yapı öğrendik. Mesela bu case'in şurada mı durması gerekiyor, yok burada mı durması gerekiyor şeklinde. Bunların e, düzenli görünmesi için veya dediğim gibi yerlerini anlamamız için e, Java'nın bir short key var arkadaşlar. Otomatik düzenlemek için. Kontrol A deyip bütün satırları seçtikten sonra Kontrol I'ya basarsanız e, bütün satırları hizalayacaktır arkadaşlar. Bütün parantezleri ve kodu olması gerektiği yere getirecektir. Evet arkadaşlar, e, bu dersimizde de statiği biraz tanıdık. E, ne işe yaradığını öğrendik. Dediğim gibi bilmenizi çok da gerektirecek bir durum değil. Eğer eksik yazarsanız Eclipse'de çalıştığımız için Eclipse zaten bunun eksikliğinden bize bahsedip hata çözümü olarak e, karşımıza çıkarıyor. Ve onun dışında menü yapımlarını öğrendik. E, bir menüyü nasıl sonsuz kere karşımıza çıkartırız şeklinde. E, ve switch case döngümüzü öğrendik. Çok kullanmayacağımız bir şey arkadaşlar. İlerleyen günlerimizde de göreceksiniz ama kullanım yapısını bilmekte fayda var. Bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.